Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çin bıldırcını yumurtası internetten ısmarladım bir arkadaştan. Şimdi bu benim yaptığım kuluçka makinesi. Bıldırcınlar küçük olacağı için şurada olacak. Neden bunu koydum? Kaymasın diye. Bu kaydırmaz. 1 milyoncular da var. Yani 10 lira, 15 lira fiyatı var. Bayağı fazla veriyorlar zaten 10-15 liraya. Kaydırmazı koyma sebebim Çin bıldırcınının ayakları ayrılıyor parlak yerde. Normal bıldırcında da o oluyor. Yani ayak sıkıntısı olmasın, doğar doğmaz burada çıksın diye. Şu alana koyacağım yumurtaları. Burada bir ampulüm var. Şurada bardak var. Burada da bir pervanem var. Pervane 12 volt. Şurada bir ısı ölçer mekanizmam var. Şurada da o ısı ölçer mekanizmasını plastikle şu adaptör taktım. Şurada klemense de ampule bağladım. Röle girip çıkacak devreye. Tek ampullü bir modda çalışan ısı kontrol devresi mevcut. Hep beraber bugün ayın 7'si, Aralık ayının 7'si, yeni yıla doğru ilk bıldırcınlarımızı hep beraber göreceğimizi umuyorum. Şimdi ne yapacağım? Bunların kendi elimle çevireceğim için asetat kalemle 1 ve 2 diye bir numara koyacağım bütün yumurtalara. Hep beraber. Burada çok fazla yok. Hani burada 12 tane, 13, 14, 15, 16, 17 tane görünüyor ama kırık da vardır aralarında. Hep beraber göreceğiz. Ampul kaç wattlık? 100 wattlık bir ampul. Biraz daha küçük boyutlarda yapmışlar. O yüzden kolay sığıyor. Fan, yani neler olacak? Burada birinci bardağın içine su koyacağım. Nemlendirmeye çalışacağım. Ya da bir tek bardak koyacağım. Son zamanlarda bu bardağın için 2 bardak veya 3 bardak çıkartacağım buradaki nemi. Hem neden nemi çoğaltacağım? Şeyden kaynaklı. Yumurtalardan civcivler daha kolay çıksınlar diye. Benim mekanizmam bu. Şöyle göstereyim. Hep beraber ikinci bölümü ileride izleyeceğiz. Kaç gün sonra bakalım ilk civcivlerimiz çıkacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya da el attık yani açıkçası. Böyle tamam.